Evet, tekrar merhaba. Bugün Ballıca Mağarası Tabiat Parkı kamp alanındayız. Sabahın erken saatlerinde geldik. Mağarayı gezdik. Gerçekten muhteşem bir doğa harikası. bin yüz metrelik bir rakımı var. İçeride sıcaklık genellikle yirmi derece ortalamada. Bugün,
Yer yer on yedilere bile on beşlere düştü.
bugün buradayız. Bugünkü kampımız buradan. Evet, kısaca şöyle kamp alanımızı da size bir tanıtayım.
Biraz sonra yerleşeceğiz zaten.
Burada küçük küçük bir kulübe bulduk.
Her şeyi açacağız.
Üstü kapalı, belediyenin e, yapmış olduğu ya da Milli Parklar Genel Müdürlüğü'nün yapmış olduğu bir yer. Ee, biz personel sayılırız artık. Personel harici girilmez diyor ama biz artık kamp pers- biz kamp personeli olduk artık.
Canım biraz sonra biz yerimize yerleşeceğiz zaten. Bence Caner yerleşti bile.
Evet. Can hocanımız arabanın içinde, minicanın içerisinde. En rahat yer onun. Özellikle seyahatlerde kıskandığım bir yerde seyahat ediyor Can Hocan. Şimdi böyle güzel bir manzara. Evet, bu arada Ballıca Mağarası nerede? Az önce gezdik. Orayı da biraz sonra tekrar videonun ilerisinde ekranlara getireceğiz. Gerçekten çok hoş bir yer.
Ben de çaylarımızı doldurdum.
Evet, Aydan Hanım, çaylarımızı hazırlamıştık daha önceden. Burada sıcak çaylar muhteşem gider.
Damadımızın hediyesi termosumuza çaylarımızı dolduruyoruz.
Evet, kış olmasına rağmen bayağı gelen var. Şu an yukarıdan çıktılar bir grup kafile.
Tesiste zaten e, tadilat var. Herhalde yaza kadar bitirecekler. Restoran, e, butik otel bayağı güzel olacak.
Evet, e, bir iki şey söylemeden de olmaz. Yaklaşık e, üç buçuk milyon yıl önce oluşumu başlamış. Yani üç buçuk milyon yıllık bir mağarayı gezdik az önce. E, bir santimetre küp sarkıkın yaklaşık yetmiş beş yılda oluştuğunu düşünecek olursak gerçekten bir doğa harikası diyebiliriz. Evet, görüşmek üzere. Evet, Tokat'a gelmişken Tokat Kalesi'ni ve etrafındaki binaları görmeden gitmek olmazdı. Gerçekten etrafını çeviren dağların ayrı bir ihtişamı var.
Tokat'ta yine tarihi dokusunu çok fazla kaybetmemiş. Tokat Müzesi ve hemen yanında Yağıbasan Medresesi, Anadolu'nun ilk medresesi, bin yüzlü yıllarda. Gerçekten harika bir şehir Tokat.
Boynumda kurbanın olam, eğer başka yar seversen, bu ellerde nasıl duram? Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına, bırak ben beni vuram, ölüm gitmez zoruma. Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına, bırak ben beni vuram, ölüm gitmez zoruma.
Evet, Sivas denilince tarih, hemen tarih geliyor akla.
Ya şu yapıyı
Çifte minareli medrese, taş işçiliği muhteşem
Aralarına çimento koymuşlar. Bunları nasıl tutturmuşlar?
ve hemen karşısında Şifaiye Medresesi, bugünkü tıp fakültesi olarak hizmet vermiş, karşılıklı muhteşem yapılar.
Senin oyuncu taşı geçti.
Çifte minarenin, çifte minareli medresenin sadece ön yüzü ayakta. Diğer bölümleri maalesef korunamamış. Ama muhteşem ihtişamıyla dimdik duruyor. Evet Aydın Hanım.
Çok güzel. Belki buralarda da bir şeyler vardı ama yıkılmış.
Tabii ki medrese bir kompleks olarak, bir külliye olarak yapıldığı için
O zamanın şartlarında nasıl yaptılar acaba?
Ve Sivas'ın meşhur Gök Medrese. Evet, Çini işçiliği hala korunabilmiş. Gök Medrese Vakfiyesi'nin gerçekten harika bir görüntü.